Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizler için Osmaniye Güvercin Pazarı'nı çektik. Kanalımızda bir de çekiliş olacak arkadaşlar. Güvercin çekilişi yapıyoruz. İstanbullu ve A güvercininden herhangi birini tercih edebilirsiniz. Kanalımızın çekilişine katılmak için arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Abone olan her kullanıcıyı çekilişe dahil ediyoruz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olmayı ve çekilişimize katılmayı unutmayınız. Çekiliş videosunu yarın yüklüyorum arkadaşlar. Yarın yüklediğimde de çekilişimizin detaylarını öğrenirsiniz. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Osmaniye Güvercin Pazarı'ndayız. Şöyle güvercinlerimizi görüntüleyelim. Göğalaca kuyruğu beyazlar, karalaca kuyruğu beyazlar. Kırmızı Macar İsrailli. Bunların fiyatları nedir abi?
Abi değişiyor. Kuşuna göre değişiyor. 250 diyorum gümüşe. 200 diyorum.
Şu kanat posta ne kadar abi?
250 abi. 120 abi. 150 abi.
İsrailli ne kadar abi?
İsrail'de 100 lira.
100 lira. Fiyatlar bu şekilde abi. Osmaniye Kuş Pazarı'ndan abime ulaşabilirsiniz. Çarşılarımız var burada. Bunlar çift mi abi?
Çift abi. Bununla bu eş. Bununla bu eş.
Fiyatları ne kadar abi?
Çifti 500.
Çifti 500 lira. Kuşlar temiz, orijinal. Şu şekilde göstereyim. Bu tezgah sizin mi abi? Burada da Miro galiba şu. Miro mu diyorlar? Cimperi mi diyorlar?
Cimperi. Cimperi.
Cimperi. Şurada ispir var. İspirimiz ne kadar abi?
100 lira diyorum abi.
100 lira. Bunlar damızlığa gider herhalde. Güzel kuşlar yani.
Evet, ucuz.
Şu posta galiba değil mi?
Evet, sarı.
Sarı posta. Maşallah. Bu sarı postanın fiyatı nedir?
80 lira.
80 lira. Fiyatlar da uygun abi. Diğer yerlere göre. Yani bu piyasada uygun. Maşallah diyelim arkadaşlar kuşlara. Kuşlar bu şekilde. Teşekkür ederim abi, eyvallah. Selamun aleyküm. Burada Urfalımız sarı Hollanda var. Kırmızı Hollanda alacası. A var. A'nın fiyatı nedir hocam? A 300 lira. Güzel orijinal bir A. A'nın fiyatı 300 liraymış arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Kuş orijinal.
Bu göğ gümüş ne kadar abi? 100 lira. Gözler beyaz. Orijinal bir göğ gümüş. Eyvallah abi, kolay gelsin. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Burada posta ağırlıklı. Sarı keşfir var bir tane. Güllü var şurada. Burada bir tane kara çarşılımız var. Bu kara çarşılı ne kadar abi? 80 lira. Dişi mi erkek mi? Dişi. Şöyle fulyası yerinde. Kara çarşılı. Burada kara güllü var. Göğ gümüş var. Şu kara müsait değil mi abi? Fiyatı nedir onun abi? Aynen. Şöyle göstereyim size. Baştan açma bir keşbir. Bu keşbir erkek dişi? Erkek. Ne kadar abi bunun fiyatı? Eyvallah. 80 liraymış arkadaşlar bunun fiyatı da. Osmaniye Kuş Pazarı'ndan bunlara ulaşabilirsiniz. Şöyle bir karalaca kuyruğu beyazımız var. Yine bir siyah çarşılı. Kara müsevit 100 lira. Baştan açma bir keşbir var. 80 lira arkadaşlar. Kuşlarımız şu şekilde. Burada göğ gümüş. Gözler beyaz. Yarım kafes. Eyvallah, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bugün çekebilir miyim abi sen de?
Tabii ki tabii ki, ne demek ne demek.
İbrahim hocamızın güvercinleri
Evet. Melih ortağımla birlikte.
Meli Orta ile birlikte. Bugün evet, her pazarda hocamı yalnız bırakmıyor.
Güvercin ortağım oldu benim Melih bundan sonra. Aynen aynen, bana destek oluyor, yardımcı oluyor.
Hocam bugün neleri getirdiniz?
Dişi güvercinleri getirdik. Birkaç tanesini sattık. Şu satıldı.
Evet.
Kardeşimiz şu balinayı burada bıraktı.
Kırmızı balina.
Aynen.
Evet.
İşte diğerlerini de.
Şu Belçika postamız.
Evet, Belçika posta dişi. İşte anlatamıyoruz.
Evet.
Anne baba yurt dışından geldi diyoruz.
Aynen. Kıymeti pek bilinmiyor herhalde burada.
Ama aynen yani, yoksa bu yarış postası olarak kullanılıyor.
Evet.
Belçika'da yani yarış postalarında böyle açık renk normalde tercih edilmiyor.
Evet.
Yani alıcı kuşlara kapıldığı için, atmacaya yolda kapıldığı için açık tercih edilmiyor.
Atmacaya falan.
Ama Belçika'da böyle Bu tarz kullanılıyor.
Evet.
Dişi çıktı kısmetimize. Uzaktan da geldi bu güvercinimiz.
Güzel de uçuyordu aynen uçum kümesinde.
Aynen aynen. Olmazsa buradan bırakayım mı satılmaz?
<laughs>
<laughs> Yoksa çok güzel bu yavruya bakar.
Vallahi çok güzel hocam. Aynen. Ya yavruya da bakar, uçum için de dişi uçuranlar da var hocam yani. Hani kızmadan önce karışmaya bile bırakıyorlar güvercinleri.
Var var aynen. Aynen.
Maşallah bu da çok güzel ama kıymeti bilinmiyor maalesef.
Güzel. Aynen. 20 lira vermiyorlar.
Osmaniye'de. Evet.
Böyle.
Burada rakkaşinamız var. İbrahim Hoca'nın yeni türü.
Rakkaşina evet. Evet bize has tür rakkaşina. Bangolarımız zaten biliyorsunuz.
Bangolar var. Evet.
Aynen. Gövkeşbirimiz.
Keşfirler.
Aynen. Böyle müşteri bekliyoruz.
Maşallah hocam. Evet. Kolay gelsin hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Rica ederim.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Burada bir göğgümüş var. Kepezli. Keşfirlerimiz var. Bu göğgümüşün fiyatı nedir ustam?
Abi 100 lira.
100 lira. Gözler beyaz. Kepezli bir göğgümüş. Kuyruğu beyaz. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bir tane göğ alaca. Bu bango kırması mı abi? Göğ alaca. Fiyatı nedir onun?
30 lira abi.
30 lira. Patiği de var. Osmaniye Güvercin Pazarı'ndan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi. Sağ olun. Selamun aleyküm abi.
Onlara ne istiyorsun? 150 lira abi.
Burada mantolu değişik bir güvercinimiz var. Abi mantolunun fiyatı nedir?
Hangisini kardeş?
Şu mantolunun.
Şu mu?
Evet.
40 lira.
40 lira. Gayet de uygun bir fiyat. Bu baştan kara mı diyorlar?
Aynen. Şu baştan ara 75 lira.
75 lira. Fiyatlar da iyi abi piyasaya göre.
3 sene evvelinin fiyatı.
Evet. Şurada bir tane yine kara alaca kuyruğu beyaz var. Şöyle göstereyim. Kırmızı çarşılı kırması var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Burada yine bir kara alaca kuyruğu beyaz. Bir mantolumuz var. Mantolunun fiyatı 40 liraymış arkadaşlar. Osmaniye Güvercin Pazarı. Eyvallah, kolay gelsin abi.
Burada meverdilerimiz. Meverdi ne kadar abi fiyatı? 150 lira. Türünün güzelinden bir kara şinasimiz var. Pazarın en güzelleri burada herhalde abi. Gö Hollanda. Gö Hollanda'nın fiyatı nedir? 200 lira. Şurada bir kara dervişelimiz var. Güvercinlerimiz bu şekilde. Kara şinasi, sarı meverdi. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah.